Evet, kuraklık kapıda ama Sivas'ta kış aylarında da domates üretilebilecek. Nasıl mı? İşte bu projeyle. Türkiye'nin en soğuk illerinden biri Sivas. Yaz aylarında bile domates tarımı yapılamazken jeotermal enerjiyle kara kışta domates üretilecekmiş. Sevgili seyirciler, Sivas'ta iki dönem belediye başkanlığı yapan iş adamı Sami Aydın'ın geliştirdiği projeyle Sivas'ta bir ilke imza atıldı. Sıcak Çermik Termal Bölgesi'nde altmış dönümlük dev bir sera kuruldu. Jeotermal enerjiyle ısıtılan cam serada Sivas'ın dondurucu soğuklarında bile tarım yapılması amaçlanıyor. İşte domates de bu proje sayesinde üretilecek.
Tesislerinden bir tanesi. Burada yapmış olduğumuz üretim standardı Hollanda'da ve Amerika'da yapılan üretim standartıyla eş değerdedir. Aynı onlardaki sistemler gibi cam sera, tüm otomasyon sistemlerinin tamamı Hollandalı firmalar tarafından kontrol edilmektedir. <clears throat> Ortalama bir bitkiden yaklaşık bir, bir dekar yerden yaklaşık kırk beş ila elli beş ton arasında ürün almayı hedefliyoruz.
Öncelikle böyle bir tesisin bugün ilk fidan dikimini, fide dikimini gerçekleştiriyoruz. Bu güzel anımızı, mutluluğumuzu bizimle paylaştığınız için başta çok değerli valim, belediye başkanı.